Maksim Gorki. Doğanın Ezgisi. Seslendiren Akın Altan. Deniz uyukluyordu. Kumsal boyunca tembel tembel soluyan ulu deniz, ta uzaklara kadar, ayın mavi ışıklarıyla yıkanmış, devinimsiz yatıyordu. Kadife gibi yumuşak ve siyah olan deniz, güneyin mavi göğüyle karışıyor, altın renkli yıldızlarla işlenmiş ve oldukları yerde duran bulut parçalarının saydam örtüsünü üzerinde yansıtarak derin derin uyuyordu. Gökyüzü gitgide oynak dalgaların uykulu bir halde birbiri ardından kumsala tırmanarak ne fısıldaştıklarını anlatmak ister gibi deniz üstüne eğiliyor gibiydi. Poyraz'ın garip şekillerle eğdiği ağaçlarla örtülü dağlar, tepelerini saran mavi boşluğun içinde görkemle yükseliyordu. Onların kuru ve yosunsuz yanları güney gecesinin karanlığına bürünmüştü. Dağların başı dik ve düşünceliydi. Onlardan dalgaların göz kamaştıran yeşil yansımaları üzerine siyah gölgeler düşüyor, sanki bu biteviye olan hareketi durdurmak, suyun susmaz ataklarını, köpüklerin soluyuşlarını boğmak ve böylelikle henüz tepelerin ardında gizli bulunan ayın mavi gümüş ışıklarından çevreye yayılmış olan gizemli sessizliği bozan gürültülerin hepsini örtmek istiyordu. Kırımlı ihtiyar bir çoban olan Nadir Rahimoğlu, "Allahu Ekber" diye içini çekti. Uzun boylu, güney güneşinden yanmış yüzlü, kuru ve akıllı, her zaman da aksi ve titiz bir adamdı. Biz onunla dağdan koparak üzeri yosun tutup orada iç karartıcı ve kapkara yükselen büyük bir kayanın dibinde kumların üstüne yatmıştık. Kayanın denize bakan tarafında dalgaların sürüklediği çamur ve deniz yosunları vardı. Üzerine bu şeyler takılı taş, denizi dağlardan ayıran dar ve kumlu yolcuğa asılmış gibi duruyordu. Ateşimizin alevi, onun dağa bakan etrafını aydınlatıyor, o titredikçe çok derin çatlakları bulunan ihtiyar kayanın üzerinde gölgeler koşuyordu. Nadir'le ben, az önce tuttuğumuz balıklardan kendimize bir akşam yemeği hazırlıyorduk. İkimiz de kalbin saf olup her şeyin ideal olarak gözüktüğü ve insanın ancak düşünmek, hayal kurmak için yaşamak istediği ruh hali içindeydik.
Deniz kumsalı okşuyor ve dalgalar o kadar hazin, tatlı sesler çıkarıyordu ki, sanki ateşimizin yanına gelip ısınmak için bizden izin istiyorlardı. Arada bir dalgaların bu genel ahengini bozacak şekilde yüksek ve baştan çıkartıcı bir ses işitiliyordu. Bu, yanımıza kadar sokulan yürekli dalgalardan biriydi. Nadir, dalgaları kadınlara benzetmişti. Onların bizi öpmek istemelerinden kuşkulanıyordu. Göğsünü kuma dayayarak başını denize vermiş, öylece yatmıştı. Dirseklerine dayanmış, başı elleri arasında düşünceli bir halde uzaklara bakıyordu. Kalpağı ensesine dayanmış ve onun ince çizgilerle dolu geniş alnına denizden tazelik esiyordu. Benim dinleyip dinlemediğime bakmadan felsefe yapıyor, bana aldırış bile etmiyor, sanki denizle konuşuyordu. Tanrı'ya imanı kuvvetli insanlar cennete giderler. Ya ona ve de Resulüne inanmayanlar? Belki o işte şu köpüklerdendir. Sudaki şu gümüş leke de belki odur. Kim bilir? Karanlık, geniş ve kudretli denizi aydınlatıyordu. Onun bazı yerlerinde ayın gelişigüzel ışıkları sürüklenmeye başladı. Ay da ağaçlı tepelerin ardından çıkmış, şimdi yavaş bir soluyuşla karşısına çıkan denize ışığını vurmuştu. İhtiyara, "Nadir, bana bir masal söylesene," dedim. Nadir benim tarafıma dönmeden, "Niçin?" diye sordu. Şey, ben senin masallarını severim. Ben sana şimdiye kadar hepsini anlattım. Artık bilmiyorum. O bununla kendine yalvartmak istiyor. Ben de yalvardım. Sonunda Nadir kabul etti. Eğer istersen sana bir ezgi söyleyeyim, dedi. Peki. Hazin bir edayla ahenginin garip hüznünü korumaya çalışarak ve Rus sözcüklerini çok kötü seslendirerek bana şunu söyledi.
Dağların çok yükseklerinde yılan sürünerek gidiyordu. Nemli bir dağ yarının derinliklerinde çöreklenerek denize bakıyordu. Güneş gökyüzünde parlıyor. Dalgalar kayalara saldırırken, dağlar onların üstünde sıcak nefeslerle soluyordu. Dağ yarının dibinde, gölgeler içinde, kayalar üstünden köpürüp akan sel denize dökülüyordu. Beyaz ve mavimsi köpüklerle, dağı ikiye bölmüşe benzeyerek, hiddetle homurdana homurdana denize dökülüyordu. Yılanın süründüğü dağ yarına, ansızın gökten göğsü yaralı ve tüyleri kan içinde bir doğan düştü. Toprağın üstünde inleyerek çırpındı. Bir iş yapamazlıktan gelen hırsla göğsünü sert taşa çarptı. Ürkmüş olan yılan hızla sürünerek uzaklaştı. Fakat kuşun bir iki dakikalık ömrü olduğunu hemen anladı. O zaman yaralı doğanın yanına sokuldu. Ona dosdoğru sordu. Ne o? Ölüyor musun? Doğan derinden iç çekerek, "Evet, ölüyorum," dedi. Şanlı bir hayat geçirdin. Mutluluğu tattın. Cesaretle dövüştün. Gökyüzünü gördün. Sen onu o kadar yakından hiçbir zaman göremezsin. Ah zavallı! Gök dediğin de ne? Boş bir yer. Oraya kadar nasıl sürünebilirim? Yerimden hoşnutum. Sıcak ve gölgeli. Yılan özgür kuşa böyle yanıt veriyor, için için alay ediyordu. Yılan şöyle düşünüyordu. İster uç, ister sürün, sonların hepsi bir. Yer altına girmek, toz toprak olmak kesin.
Fakat cesur Doğan yürekli bir davranışla kanat çırptı, bir parça kalkındı ve dağ yarına göz gezdirdi. Boz renkteki kaya arasından su akıyor, gölgeler dolu dağ yarının içi boğucu ve fena bir sıcaklık dağıtıyordu. Var kuvvetini toplamaya çalışan Doğan kederle bağırdı. Ah! Bir kez daha göklere çıkabilsem, düşmanımı göğsümün yaraları üstünde sıkıştırmak, onu kanımda boğmak isterdim. Ah! Savaşma mutluluğu! Ve yılan düşündü. Doğan bu kadar inlediğine göre göklerdeki hayat hoş olmalıydı. Ve özgür kuşa şu öğüdü verdi. Yar başına yanaş ve oradan kendini aşağı at. Belki kanatların açılır da istediğini biraz olsun yapabilirsin. Doğan titredi. Hafif bir çığlıkla taşın kenarına kadar sürüklendi ve pençelerini kayayı örten otlar üzerine geçirdi. Oraya tutununca kanatlarını gerdi, var kuvvetiyle bir soluk aldı, gözleri kıvılcımlandı, uçurumun içine kendini bıraktı. Doğan, kayalar üstünden yuvarlanan bir taş gibi, kanatları koparak, tüyleri dökülerek düştü. Selin dalgası onu kaptı. Kanını yıkadı. Köpükleriyle sardı, denize sürükledi. Ve dalgalar acı homurdanmalarla kayaya çarptılar. Sonsuzlukları içinde kuşun cesedi görünmez oldu. Dağ yarında yere uzanmış yılan, uzun uzadıya kuşun ölümünü ve göklere olan sevgisini düşündü. Yılan, gözü mutluluk düşüyle okşayan enginliğe bakıyordu. Acaba Doğan bu uçsuz bucaksız çölde ne görüyordu?
Onun gibi ölenler de acaba niçin göklerde uçmak istekleriyle ruhlarını rahatsız ediyorlar? Oralarda ne buluyorlar? Ben de göğe azıcık uçabilsem, bunların hepsini öğrenirdim. Dediğini hemen yapmak istedi. Daireler çizerek havada yükseldi, sıçradı, gövdesi ince bir plak gibi güneşte parıldadı. Sürünmek için yaratılmışlar, uçamazlar. Bunu unutarak taşların üstüne düştü. Bir yeri acımadığından gülmeye başladı. İşte göklere doğru uçmak istemenin hoşluğu aşağı düşmek. Hepsi bu. Şu kuşlar ne gülünç. Yeryüzünü bilmiyorlar. Orada sıkılıyorlar. Göğün yüksekliklerine çıkmak ve sıcak boşlukta yaşamak istiyorlar. Orası bir boşluk. Orada çok ışık var ama yiyecek yok. Canlı birine yarayacak bir şey yok. Bu kadar böbürlenmek niçin? Niçin bunu yapmayana öfkelenirler? İsteklerinin delice olduğunu, yaşama yeteneksizliğini örtmek için mi? Ben de öğrendim. Göğü gördüm. Orada uçtum. Öğrendim. Düşmenin ne demek olduğunu anladım. Fakat onun gibi kendimi yiyip bitirmedim. Kendime daha çok güvenim var. Toprağı sevmeyenler hayal içinde yaşasınlar. Ben gerçeği öğrendim. Artık onların çağrılarına inanmam. Yeryüzünde yaşıyorum. Yerde hayat sürmeliyim. Ve kayanın üstünde yumak olarak tekerlenmeye başladı. Deniz göz alıcı ışıklarla parladı. Dalgalar korkunç şekilde kıyıyı dövmeye başladı. Bir aslanın bağırtısını andıran bu sesler, doğanın gururlu ezgisini anımsatıyordu. Kayalar onun sesinin yankısıyla sarsıldı ve bu vahşi konser yüzünden gökler titredi. Cesurların kahramanlıklarını övelim. Yaşamın güzelliği cesurların çılgınlıklarındadır.
Ey yürekli doğan! Kanını düşmanınla dövüşte akıttın. Ama bir gün gelecek, senin kanının bir kıvılcım gibi sıcak olan damlaları yaşamın karanlıklarında parlayacak. Işık ve özgürlük için susamış yürekleri tutuşturacak. Zararı yok. Sen öl. Cesurların ve kuvvetlilerin ezgilerinde özgürlüğe, ışığa canlı bir örnek, gururlu bir çağrı olursun Doğan. Cesurların kahramanlıklarına övgüler okuyalım. Ufka doğru deniz durgun gözüküyordu. Dalgalar kumlar üstünde iç sıkan bir çırpıntıyla parlıyordu. Ben susmuştum. Denize karşı doğanın ezgisini söyleyip bitirmiş olan Nadir'e bakıyordum. Suyun yüzünde ay ışığından sayısız lekeler vardı. Tenceremiz kaynamaya başlamıştı. Bir dalga oynak bir surette kumsala atılıp meydan okurcasına Nadir'in başına kadar geldi. "Burada ne işin var? Defol!" diye Nadir eliyle işaret etti ve dalga tekrar denize döndü. Nadir'in dalgaya canlı birine davranır gibi davranmasını ne gülünç ne de anlaşılmaz buldum. Etrafımızdaki manzara o kadar canlı, o kadar tatlı, o kadar okşayıcı bir acayiplikteydi. Deniz dingin ve görkemliydi. Onun henüz gündüzki sıcaklığı soğumamıştı. Dağlara püskürdüğü her taze soluk alışında büyük bir güç duyuluyordu. Gökyüzünün koyu mavi boşluğunda, sarı yıldız yığınları arasında, ruhu ve zihni büyüleyen göz kamaştırıcı nesneler, sanki belli olmayan bir gerçeğin tatlı bir beklemesiyle onu bulandırıcı bir şeyler yazılıydı. Her şey yarı uykudaydı. Bir saniye sonra hepsi devinimsizlikten kurtulacak, anlatılmaz güzellikte bir ritimle devineceklerdi. Bu ritime dünyanın sırlarını söyleyecek, onu zihinlerde aydınlatıp bir kuruntu ışığı gibi sönecek, sonra ruhu koyu mavi boşluğun çok yükseklerine çekip götürecek ve orada onu karşılayan yıldızların titrek nakışları da gerçeğin acayip musikisiyle çınlayacaktı.
Son.